Merhaba arkadaşlar, bu videoda satırca denk matrisleri göreceğiz. Bir lineer denklem sistemini çözmek istediğimiz zaman ona bazı işlemler uygulayarak sistemi sadeleştiriyor ve çözüm kümesine o şekilde ulaşıyorduk. Lineer denklem sistemlerini daha kolay çözmek için matris sistemlerine dönüştürdüğümüzde de yine aynı şekilde matris üzerinde satır işlemleri yaparak matris sistemini sadeleştirip çözüm kümesine ulaşıyorduk. Bahsettiğimiz sadeleştirme işlemleri 3 adet satır işlemiydi. Bu satır işlemleri bir matrise uygulanabilen, bir matristeki iki satırın yer değiştirmesi, bir matristeki bir satırın bir katsayı ile çarpılması ve bir matristeki bir satırın bir katsayı ile çarpılarak diğer bir satır ile toplanmasıdır. Bu işlemler uygulandığında matris sisteminin çözüm kümesi değişmez. Bu satır işlemlerinden birini veya birkaçını arka arkaya uyguladığımız bir matris sistemi, sonuçta üretilen matris sistemine satırca denktir. Matris sistemi bu işlem adımlarının her birinde üretilen ara matrislere de satırca denktir. Burada verilen örnekte bir A matrisine iki farklı satır işlemi uygulanmış olup hem en sonda elde ettiğimiz B matrisine denktir hem de ara adımda üretilmiş olan matrise denktir. Bu durumda A matrisi, B matrisi ve C matrisi birbirlerine denktir diyebiliriz. Satırca denk matrislerin özelliklerine geçelim. Satırca denk matrislerin en önemli özelliği çözüm kümelerinin aynı olmasıdır. Bunun dışındaki özelliklere bakalım. A matrisi B matrisine satırca denk ise B matrisi de A matrisine satırca denktir. Bunu kolayca doğrulayabiliriz. Çünkü A matrisini B'ye dönüştürecek herhangi bir satır işlemi varsa B matrisini de A'ya dönüştürecek bir satır işlemi bulunacaktır. Bu durumda ister bir satır işlemi olsun, ister satır işlemleri dizisi olsun, A'dan B'ye dönüşüm varsa B'den A'ya dönüşüm olup bu iki matris birbirine denk olacaktır. İkinci bir özellik, A matrisi B matrisine satırca denk ise ve B matrisi de C matrisine satırca denk ise A matrisi C matrisine satırca denktir denilebilir. Bunu da doğrulamak kolaydır. A matrisinin B matrisine satırca denk olması A matrisinin satır işlemleriyle B'ye dönüştürülebildiğini gösterir. Aynı şekilde B matrisi de C'ye satırca denk ise B'yi de satır işlemleriyle C'ye dönüştürebiliyoruz demek. Bu durumda A'yı satır işlemleriyle önce B'ye dönüştürüp daha sonra devam ederek B'den de C'ye satır işlemleri ile ulaşabileceğimize göre A ve C'nin satırca denk matrisler olduğu açıktır.
Konuyla ilgili bir teoremden bahsedelim. A matrisi tersinir bir matris ise I ile ifade edilen birim matrise satırca denktir. Bunu doğrulamamız gerekirse aklımıza A'nın tersini alma yöntemini getirebiliriz. A matrisi eğer tersinir bir matris ise A'nın tersi alınabiliyordur. A'nın tersini almak için uyguladığımız yöntemi hatırlayalım. Sol tarafa A matrisini, sağ tarafa aynı boyutlarda bir birim matrisi yazdıktan sonra satır işlemleri uygulayarak A matrisini birim matrise dönüştürmeye çalışıyorduk. A matrisini birim matrise dönüştürmeyi başarırsak sağ taraftaki birim matris de aynı satır işlemlerine maruz kaldığı için farklı bir matrise dönüşecektir. Sağ taraftaki bu matris A'nın tersi olacaktır. Satır işlemleri ile A'dan birim matrise dönüşüm olduğu için A ve birim matris satırca denk matrislerdir. Aynı şekilde sağ taraftaki birim matrisi satır işlemleri ile A'nın tersine çevirebildiğimiz için birim matris ile A'nın tersinin de satırca denk olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi konuyla ilgili bir örnek görelim. A matrisi B matrisine denk ve aynı zamanda A matrisi C matrisine denk ise B ve C matrisleri satırca denktir. Bunu göstermek için 3'e 3'lük bir A matrisi alalım. A matrisine bir işlem uygulayarak örneğin satır 1'i eksi 2 ile çarpıp satır 2 ile toplayarak onu B matrisine dönüştürelim. Bunun yanı sıra A matrisini tekrar ele alıp farklı bir işlem yapalım ve satır 3'ü eksi 1 ile çarpıp satır 1 ile toplayalım. Sonuçta oluşan matrise de C matrisi diyelim. Şimdi B matrisi ile C matrisinin denk matrisler olduğunu göstermeye çalışalım. Bunun için yapmamız gereken A'dan üretmiş olduğumuz B matrisini alıp bu B matrisini satır işlemleri ile yine A'dan üretmiş olduğumuz C matrisine dönüştürebileceğimizi göstermektir. B matrisinden başlayarak satır işlemleriyle C'ye ulaşmaya çalışacağımıza göre B ve C'yi biraz karşılaştırarak başlayabiliriz. Örneğin B ve C'ye baktığımızda 3. satırın aynı olduğunu görüyoruz. O halde önce B'nin birinci satırını C'nin birinci satırına benzetmek üzere bir işlem düşünelim. Satır 3'ü eksi 1 ile çarpıp satır 1 ile toplarsak C'deki satır 1'e ulaşmış olacağız. Bu ara işlemden sonra elde ettiğimiz matriste birinci ve üçüncü satırlar C ile aynı olup ikinci satırı değiştirmemiz gerek. İkinci satırı iki işlem ile değiştirebiliriz. Örneğin satır 3'ü 2 ile çarpıp satır 2 ile toplamak ve daha sonra satır 1'i 2 ile çarpıp satır 2 ile toplama işlemlerini yaptığımızda C matrisini elde ederiz. B'den başlayıp satır işlemleri uygulayarak C'ye ulaşabildiğimize göre B ve C'nin satırca denk sistemler olduğunu göstermiş olduk.
Benzer konuların konu anlatımı ve alıştırma videolarına ekranda gördüğünüz bağlantıları tıklayarak veya kanal sayfasından ulaşabilirsiniz.